<clears throat> Merhabalar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Birkaç soru var, onları cevaplayacağım bugün. Bir arkadaşımız demlenme bahsinde esansı aracı firmadan almışsak eğer ve ne zaman üretildiğini bilmiyorsak, ki genelde aldığınız esansın üzerinde üretim tarihi yazar, gün, ay itibarıyla nettir bu. Öyle bir bulgu yoksa, bilgi yoksa bunu yeni almış gibi düşüneceksiniz. O zaman 1-1,5 ay, 2 ay artık neyse uygun bir dinlenme yapabilirsiniz. Yani bu dinlenmemiş olma ihtimalini düşüneceksiniz. Çünkü hemen üretilmiş olabilir, size satılmış olabilir. Bunu satıcıya sorabilirsiniz. Yani bu esans, bak ben bu konularda titizim. Sen bunu ne zaman aldın? Yani bu senin rafında 2 aydır duruyorsa ben bunu hemen müşterime takdim edebilirim. Ama durmuyorsa, yeni almışsan lütfen bana doğru bilgiyi ver. Ben bunu 2 ay bekleteyim demelisiniz. Yani bu ilişkiyi bir şekilde tesis etmek zorundasınız. Güvene dayalı bir ilişki. Adam size yalan da söyleyebilir. Öyle bir şüphe oluşacaksa hiç güvenmeyin. Otomatikman siz yeni üretilmiş diye düşünün esansı. Kendiniz dinlendirin ama satıcıya güveniyorsanız ki bunu bakın, bu güveni her konuda baş tacı etmenizi, ilke edinmenizi özellikle isterim. Yani her yerden her şeyi alamazsınız. Yani bir iğne de alsanız güvenilir bir yerden almak zorundasınız. Yani aldığınız adam önemli. Marka önemli. Bu yüzden bunu ihmal ettiğinizde karşılaşacağınız problemler sizi ziyadesiyle üzebilir. Ve bu problemler o anda olan ve biten problemler olarak karşımıza çıkmaz. Sürekli, sürekli olan problemler şeklinde karşımıza çıkar. Kronikleşir. Bu yüzden buna bir çözüm bulmak zorundasınız. Şeyi nasıl yapacaksınız? Esansı yani alkolize etmeden mi dinlendireceksiniz yoksa alkolize ederekten mi? Hiç fark etmez. Alkolize etmenizi tavsiye ederim. Çünkü hemen anında karıştırıp bir iki ay demleme süresini başlatırsanız ondan sonra hemen şişeleyip müşterilerinize takdim edebilirsiniz. Diğeri de olabilir. Herhangi bir burada fark oluşmayacak. Çok ciddi bir şekilde vurguladığım gibi alkolün buradaki fonksiyonu esansın inceltilmesi. Bundan öte bir şey değil. Yani bunu esans olarak beklettikten sonra 2 ay neyse sonra alkolize ediyorsunuz. Tekrardan bekletmenizin hiçbir gereği yok. Yani alkolize edip artık parfüm dediğinizde o ürüne Önceden demlenmişse hemen müşterinize takdim edersiniz. Demlenmemişse bunu dinlendirip, demlendirip müşterinize takdim edebilirsiniz. Ya da müşterinize uyarın. Yani bu tam anlamıyla demlenmedi. Bunun belli bir süresi var. Bu sürenin geçirilmesi gerekiyor. Kullanabilirsiniz belki ama ya bizim istediğimiz o %100'lük performansı belki görmeniz ilk planda zor olabilir. Çünkü herkes bu performansın peşinde de değil. Yani böyle bir gerçeklik de var. Çok titiz burunlar, hassas insanlar, koku konusunda hakikaten kılı kırk yarar bir yapı, karakter arz eden insanlar bunları düşünürler. Yani herkesle aynı muhabbeti yapmanızın bir anlamı yok ama müşterinizi tanıyorsunuzdur mutlaka. Ona göre siz en dürüst cevapları hazırlamak ve müşterinizi tatmin etmek durumundasınız. Bu bir. Bir diğer arkadaşımız yine YouTube üzerinden manyetik karıştırıcıyla karıştırmamızın yani herhangi bir faydası, etkisi ya da zararı, geri kalmışlığı normal karıştırmadan söz konusu olur mu diye bir soru sormuş. Yani manyetik karıştırıcı sürekli eğer sizin yaptığınız parfümü, karışımı karıştırıyorsa, yani bir titreşim yayaraktan bunu yapıyorsa bu normal karıştırmadan çok daha iyi bir karıştırmadır. Yani sürekli bir karıştırma var. Ama yani mekanik olarak ya da analog olarak diyelim. Çünkü bildiğimiz karıştırma işlemi gerçekleştiriliyor. Bunun belli bir hızı vardır. Belli bir döngüsü vardır. Bunu siz görebilirsiniz. Ne kadar sıvının böyle hareket ettiğini. Şimdi bundan daha aşağıda kalan, daha güçsüz, daha zayıf halkalar oluşmasına neden olan ve birkaç saniye sonra da duruveren, bitiveren bir manyetik karıştırma söz konusuysa tabii ki yani yeteri kadar karışmamış olur. Ama bunun bayağı bir diğer elimizle yapılan ya da mekanik klasik karıştırma işi gibi değil de titreşimlerle işte o manyetik bir dalga oluşturmakla yapılması eğer daha fazla bir hareket sağlayacaksa sıvının içerisinde, yani bunu siz rahatlıkla gözlemleyebilirsiniz, daha iyi karışır. Yani bu o manyetik karıştırmadan kastınızın ne olduğuna bağlı. Hemen birkaç dakika sürüp bitiveren bir zayıf manyetik karıştırmaysa kötü olur. Ama sürekli bir karıştırmaysa, sürekli bir titreşim veriyorsa daha iyi olacağı muhakkak.
Tester, son soru. Testerlar satılan ürünlerden daha mı kaliteli? Bu her zaman şüpheyle yaklaşılan bir olay. Her marka için bunun şöyledir diye belirtilmesi çok zor. Ama genel olarak <laughs> söylemeliyim ki ne yazık ki testerların biraz daha yoğun koyu yapılması durumuyla karşı karşıyayız. Çünkü testerlar sıkılıyor biliyorsunuz. İnsanlar testerlar üzerinden kararlarını oluşturuyorlar. Ve ne yazık ki bu gerçeği bilen satıcılar, markalardan ziyade satıcıların bu hileye daha çok başvurduklarını söyleyebiliriz. Yani markalar bindikleri dalı kolay kolay kesmezler ama bunu yapıyorlar mıdır? Yapıyorlardır. Yani tester'ı daha koyu, yoğun, satılan ürünü de ondan belki iki kat daha aşağı, daha ince yapma durumları söz konusu olabilir. Bunu nasıl test edeceksiniz? Test edelim. Yani bakalım, bu sizin elinizde. Ya çok zor şeyler değil ve bunu tarif edeceğim şimdi. Tester alın mağazada. Sol bileğinize sıkın. Dikkat edin tester'ı. Sağ bileğinize de satılan ürünü sıkmanız gerekiyor. Şimdi satılan ürün kutusunda belki jelatinli, onu orada sıkmanızın imkanı yok belki. Ama bakın, mağazayı değerlendiriyoruz, not vereceğiz. Bunların satış politikalarında böyle bir hile var mı? Satın alın. Hemen tester'ı sıktığınız andan sonra hemen ambalajı açın. Aldığınız ürünü sağ bileğinize sıkın. Ve gözlemleyin. İki bileğinizdeki esansın kalan, alkol uçtuktan sonra kalan esansın yoğunluğunu tespit etmeye çalışın. Bu çok zor mu? Hayır, zor değil. Çünkü burada bir yağ tabakası oluşacak. Alkol uçacak. Nemli, hafif yağsı bir görüntü oluşacak. %15'lerin üzerinde eğer bir EDP'den bahsediyorsak bu çok bariz bir şekilde görülecek. Yani bunu ben görmüyorum diyemezsiniz. Bu görülür. Şimdi tester'daki fazla, satın aldığınız üründeki azsa ha hile. Kazık yemişsiniz demektir. Kazık yemek derken aldatılmışsınız. Yani bu çok güvenilir bir satıcı değil demektir.
O markayla ilgili kesinlikle olumsuz bir hüküm geliştirmek durumundasınız. Bu müşterisini aldatıyor. Ve bunu yayın. Tespit edin ve yayın. Çok kolay. Dikkat edin. Buradaki ıslaklık fazla, buradaki neredeyse ıslaklık yoksa, bileğiniz kuruysa, satın aldığınız orijinal üründe böyle bir görüntü oluşuyorsa o zaman yani tester sizi aldatmacaya yönelik bir tester. Bu adama güvenmeyin, bu markaya güvenmeyin ve bunu da mümkün olduğunca yaymaya çalışın. Çünkü tester konusunda böyle bir hata yapan, hata değil hile yapan, sahtekarlık yapan, sizin aklınıza gelen ya da gelmeyen her konuda aynı sahtekarlığı yapacaktır. Tespit edin ve yayın. O markayla ilgili bir güvensizlik oluşturun ve güvenilir markalardan alışverişinizi yapmaya özen gösterin. Lütfen.